Adamın bacağına binlerce tonluk devasa bir çapa bağlanmıştı. Bir kabadayı çapayı kuvvetli bir şekilde suya fırlattı ve çapa okyanusun derinliklerine batmaya başladı. Adam çapanın ağırlığı ve denizin gücüyle anında sürüklendi. Ölümün eşiğinde tüm gücüyle geminin kenarındaki trabzana tutundu. Kaptan yardıma koştu. Adamın bacağını kaldırmaya çalıştı ama o anda adam bir tabanca çıkardı ve doğrudan kabadayının ayağına ateş etti. Diğerleri tepki vermeden önce tekrar ateş etti. Bu sefer diğer saldırganın kulağını delerek acı içinde bağıran kabadayı yerde yuvarlandı ve kontrol odasına doğru koştu. Orada yatı tam hızda çalıştırdı. Pervaneler kükredi ve gemi tam gaz ileri doğru hareket etti. Adam hala kenara tutunuyordu. Vücudu geminin arkasında sürükleniyordu. Çapa bacağını çekmeye devam ediyordu. Ancak gemi ne kadar hızlı giderse tutunmak o kadar zorlaşıyordu. Yorgun ve gücü tükenmiş bir şekilde sonunda trabzanı bıraktı ve denizin dibine sürüklendi. Su altında ya kurtulması ya da ölmesi gerektiğini biliyordu. Demir zinciri çözmeye çalıştı ama ne kadar çabalasa da başaramıyordu. Umutsuz bir şekilde etrafına baktı ve denizin dibinde bir tabanca gördü. İçinde bir umut yeşerdi. Çapayı iki eliyle kavrayarak tavşan gibi ağır ayaklarla dipte ilerlemek için ağırlığını kullandı. Tabancaya yavaş yavaş yaklaşıyordu. Son anda ciğerleri patlamak üzereyken ona ulaştı. Silahı aldı, bacağındaki zincire nişan aldı. Derin bir nefes aldı ve ateş etti. Zincir kırıldı. Serbest kalan adam tüm gücüyle yukarı doğru yüzdü ve tam zamanında yüzeye çıktı. Soluk soluğa kalmıştı ama hala güvende değildi. Onu denize atan kabadayılar kaybolmuştu ve etrafındaki tek şey okyanustu. Yorgun bir şekilde suda yüzen bir tahta parçasına tutundu. Neredeyse umudunu yitirmek üzereyken tuhaf bir ses duydu. Hızlı bir sürat teknesindeki bir grup gençti. Adam yardım için kollarını salladı ama şaşırtıcı bir şekilde durmadılar. Telefonlarını çıkardılar ve onunla alay ederek onu çekmeye başladılar. Sonra şaka yapar gibi ona bir şişe soda fırlattılar. Adam şişeyi yakaladı, kapağını açtı ve hepsini içti ve böylece hızla uzaklaştılar, ufukta kaybolup gittiler. Şimdi tekrar yalnız yüzerken bir soru akıllara geliyor. Adam sonunda kurtarılacak mı yoksa okyanus onu sonsuza dek alacak mı?